Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG MOBİLE oynuyoruz. Haydi bakalım neler olacak başımıza, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta biraz gidelim bakalım. Ona göre atlayak değil mi? Evet. Şimdi nereye atlasak acaba? Evet. Biraz daha gidelim. Git git git. Git anam git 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 git. Maşallah haritada bayağı büyük. Evet, şimdik. Şuraya doğru atlayacağım. Atla bakayım. Hop güm. Şöyle atladık. Hadi bakalım. Bir yere varabilirsek. Hadi bakalım. Hop, açtık paraşütümüzü de. Hop. Hadi oğlum aşağı in. Hoppala. Evet, aşağıda indik. PUBG'de şimdi proluğumuzu konuşturacağız. Bugün proluğumuzu konuşturacağız PUBG'mizde. Tabi bir silah bulursak şimdi. Oğlum silah istiyorum. Mermi falan değil ya. Silah parçası falan değil oğlum. Yok mu lan bir silah? Allah cezanızı ya. Nereye düştük biz böyle ya? Dandik yere düştük vallahi billahi. Ay sizin yapacağınız işi, bomba çıkıyor, silah çıkmıyor ya. Lan oğlum bir silah bile olmaz mı burada ya? Hay sizin yapacağınız işim ben ya. Hay ağzınıza ya. Al bari ha. Kaskımız oldu. Bir silahımız yok ya. Şuraya bak. Şunları da al, bunlar da lazım şeyler. Aç kapıyı, aç aç, adamın canını sıkma burada. Oğlum çıkış nerede? Çıkış aşağı inmem lazım. Nerede bu? Ha. Lan aşağı in aşağı. Ne biçim yürüyorsun Allah'ını seversen ya. Lan silahım da yok. Ne yapacağım, ne bok yiyeceğim. Birisi yakalasa bizi öleceğiz şimdi. Ne giysimiz var ne şeyimiz. Bu nedir ya? Çıplak çıplak dolanıyoruz ya.
Abi hiç mi silah olmaz ya? İnanılmaz yani. Hep silah gelirdi bana ilk de. Hele şükür bir tane bulduk da dandik bir silah çıktı şansımız için. Böyle şanssızlık da olmaz ama ya. Neyse her türlü biz başımızın çaresine bakarız diyorum ben. Bununla şimdilik idare etmeye çalışacağız. Daha iyi bulursak taramalı falan. Onunla devam ederiz yolumuza. Burada ne var? Yok abi, ben o tüfekle halledemem işi. Aç kapıyı. Bu arada haritanın içindeyiz. İyi bari, rahatız. Sıkıntı yok. Şimdi başka tarafa gitmemiz gerekecek. Yalnız hiç zırhımız yok, şeyimiz yok. O yüzden kötü bir durum bu. Şurayı aç bakayım. Hop, enerji içeceği güzel oldu bunu da bulmak. Tamamdır. Evet. Birisi mi geldi lan? Sanki bir ses geldi gibi oldu ama. Ya 2 level çanta bulsak daha iyi olacak ama. Heh, vallahi bulduk. Tavayı da bulduk. Aa, ilk defa tava aldım lan oyunda. Hiç tava çıkmıyordu bana. Hop güzel, tamamdır. Zırhımızı da bulduk. İyi bari, şimdilik iş görür. Evet. Lan hiç adam da çıkmadı, şansıma bak. Hep çıkardı lan ilkten. Bu ne sakin bir geçiyor ya. Şansa bak. Evet. Gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Haritada. Abi çok bomboş ya. Kimse niye çıkmadı ya? Oğlum biri çıksın da vurak artık ama ya. Boş el geçerse vallahi böyle bitirirsek eli. Çok sıkıcı olacak. Orada bir ev var. Bak küçük bir yer var. Oraya bakalım. Millet savaşıyor. Bize adam yok. Arkadaş bu nasıl iştir ya? Arabaymış o. Ben de adam zannettim. Daha birisi yok, tamam. Dürbünümüz yalnız mükemmelmiş ha silah. 70 kişi kaldı, 69 kişi kaldı. Bizi saymazsak 68 kişi var. Hızlı ölüyor millet ama bizim karşımıza bir kişi bile çıkmadı ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Oğlum bir kişi çıksaydı be bari. Yok mu lan arttıran? Oğlum bir kişi çıksın bari be, bir kişi.
Lan bir kişi çıksın da vurak be. Lan proluğumuzu gösteremedik oyunda şu an. <laughs> Şansımı bu elde boş geçiyor arkadaşlar. Hep adam öldürdüm. Videoya çekince işte böyle oldu. <laughs> Kimse çıkmıyor şimdi. Korkuyor. Herkes korkuyor benden. <laughs> Hadi be oğlum. Kimse yok mu ya? Ulan ne sakin bir el ya. Lan bir kişi bile öldüremedim. İnanılır gibi değil. İlk defa bu kadar boş geçiyor. Şuradaki evlere bakalım. İlla buradan birisi çıkar diye umuyorum. Buradan da çıkmazsa artık yok diyeceğim yani. Sessiz de görünüyor. Ses falan da yok hiç ama. Arkadan gelen yok. Temiz. Aç kapıyı. Deagle varmış. Oo. Severim Deagle'ı da. Kullanamam ama şimdi taramalı varken Deagle'ı ne yapayım ben? Şekil yapmayacağım ya. <laughs> Oo, 4x tribün. Güzel. Bu da iyiymiş. Şu tarafa bakalım. Evet, drop geliyor. Nereye atacak acaba? Aç kapıyı. Boş çıktı. Ağrı kesiciyi al, güzel. Başka bir bok çıkmadı bu elden. Allah cezanı. Ulan mermi bitti, Allah kahretmesin. Bir an beklemiyordum geleceğini lan, dur. Mal ya, bir öldüremedim beni, Allah cezanı be. Birisi daha mı var lan? Dur bir kontrol edemedim bir an ne oluyor diye. Sakin gelin. Sonunda bir kişi çıktı, öldürdük be, hele şükür. De o da beni hazırlıksız yakaladı ya. Vallahi beklemiyordum. Öyle geleceğini bir anda pat diye. Bir öldüremedi ama beni, yazıklar olsun. Ses yaptık, sese geldirler, bir şey değil şimdi. Ne oldu lan, bir şey oldu ha. Da mallık yapabiliyor oyun. Şunları da al. Tamamdır. İstediğim silahı bulamadım ya. Bak şunu değişsem daha iyi gibi.
Mermisi azaldı ama olsun. O silahı daha çok sevdim. Hep kullanırım CSGO'da mesela o silah. <laughs> Evet. Bu arada haritaya bakalım. İyi bari, daha varmış. Rahat. Ve 50 kişi kaldı. Bu kadar erkenden ilginç. Bayağı kişi öldü bu sefer. O kim lan? Burada biri var gibiydi ama. Neyse. Bakayım bakayım. Ha, bunu da al. Güzel. O ne? Sadak mı? Arbalet. Allah Allah. Başka ne var? Geç. Yukarısı yok mu la bu evin? Püh Allah cezanı be. Aç şu kapıyı da. Hop. Güzel. Hop zırh. Tamam, 2 level'lık daha iyi oldu bu. Burada bir şey çıkmadı. Boş çıktı bura. Şu odaya bakmadık mı? Şunu al. Tamamdır. Burada da işimiz bitti. Drop'u nereye atacağım oğlum? Aha. Drop'un düştüğü yere doğru bir koşturak. Şimdi herkes çullanacak oraya. En yakın kimse ona var ya. O çok şanslıdır ama alır mı tabii bilmem. Bazıları takmıyor genelde ama drop'u. Buradan nasıl geçeceğim? Buradan şöyle çıkıyor mu? Yok. Al işte. Bir bu eksikti. Şansıma işte. Şansıma. Bu da bizim şanssızlığımız arkadaşlar. Hep bir şanssızlığımız var zaten her şeyde nedense. Daha bir kişi çıktı, onu da bir kişi öldürebildik yani. Şu hale bak. Çok boş geçti bu el. Vallahi çok boş geçti. Şansımız işte. Boş bir şekilde geçerek birinci olacağız herhalde. <laughs> Vallahi billahi ya. Normal oynadığımda var ya daha çok kişi öldürmüştüm ve bayağı çekişmeli güzel gitmişti. Şimdi nedense bilmiyorum artık. Yuh ya, bir tane daha mı yapmışsınız oğlum? Niye bunlar böyle saçma sapan yapmışlar ya? Aha. Arkadan birisi gördü lan. Sen nereden çıktın ya? Lan eğildi çakal ya, eğildi.
Ulan var ya bir vuramadım be. Heh, öldü. Kolay kolay pes etmem oğlum. Enerji içeceğimi de içeyim de ben bir. Oh. Değsin yarasın. Dur şunu al. Sargı bezi yapamıyoruz. İyi. Daha içerideyiz zaten. Ulan drop'u alacaktım, alamadım ya. Oo bayağı uzakta ya. Boş ver. Şuraya bakayım ben. O da kesin drop'a doğru gitmeye çalıştı herhalde. Belki de. Çakal sessiz sessiz arkamızdan geliyormuş ya. Ama yine de öldüremedi bizi. İşte. O kadar proyuz yani. <laughs> Lan eve girsene anasını satayım. Ne zorlandım be. Bunları da aldık. Burada yok, tamam geç. Var mı lan başka isteyen? Varsa çıksın karşıma. Yalnız var ya buraları tam adamların olacağı yerler ama kimse yok ortada. 33 kişi kaldı ve sadece 2 kişi çıktı karşıma, öldürebildim yani onu da. Aha bir tane daha. Hadi oğlum üçüncü geliyor. Bu da güzel gitti ha. Bu en kolayı bu oldu ha resmen içlerinde. Hemen direkt gördüm adamı. 3 kişi aldık, iyi bari. En azından birkaç kilimiz olmuş oldu. 27-26 kişi kaldı. <clears throat> Bu evleri de güzel yapmışlar ha, şekilli mekilli. Oo, ne var burada böyle? Mermi. Başka da bir bok yok ya, hepsi aynı şey. Dur, orada bir zırh mı vardı? Benden 3 level'lık zırh gördüğüm gibi oldu ama. Allah Allah. Ha bak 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 burada. Ha 1 level'lıkmış ya, tüh. Rahatız, nasıl olsa çemberin içindeyiz daha. Sıkıntımız yok hiçbir türlü. Hah bak istediğim taramalılar çıkmaya başladı ama. Şimdi bak ben bununla bunu değişsem mi? Bilemedim ya. Bunu... Yok abi değişme, boş ver. Bununla devam edeyim ben yoluma. Vazgeçtim. Dandik silah çıktı. Bu ne? Geç. Şunu al abi, sargı bezi lazım oluyor. Ha bak çok önemli. Canımız da full gerçi, sıkıntı yok. Pek hasar veremediler karşımıza çıkanlar da.
Oo, bir drop daha atıldı da çok ters yerlere atıyorsunuz ya. Çok uzaktasınız ama ya. Aha, orada bir adam oynayış mı oldu? Temiz görünüyor ama. Sanki bir adam var gibi oldu. Nereye geldik biz böyle ya? Şu eve doğru gidelim bakalım. Temiz görünüyor etraf ama. 17 kişi kalmış. Süper gidiyoruz şu an. Pek fazla kişi karşımıza çıkmadı ama yapacak bir şey yok. Bu el böyle oldu. Şans işte. En fazla kili kim bilir kim aldı acaba? Bu ne? Yakıta gerek yok. Araç kullanmıyorum ya zaten. Araç pek de kullanılmıyor oyunda. Da başka bir şey göremedim. Yukarısına çıkalım. Daha önemli bir şey yok mu ya? Şöyle iyi bir şey. Hiçbir şey çıkmıyor doğru düzgün nedense bu el. Dandik dandik şeyler, bu ne ya? Ona rağmen iyiyiz ama. Aha. Gördüm lan seni. Çık. Güzel gitti ama. Şimdi bak bir kişi daha gelebilir. Dikkat edelim o yüzden. Etrafımıza tamamdır. Al bakalım şimdi ne varmış. Bu 3x dürbün varmış. Birisi tam sıktı lan. Ses yok, temiz. 4 kişi öldürdük. Kaldı 7 kişi. Çok az kaldı oyun bitmesine. Da biri yok, tamam. Şu eve doğru gidelim o zaman. Herkes de mal gibi ölüyor be. Bir öldüremiyorsunuz beni lan. Püh size, Allah cezanızı be. Şu kadarcık yani, bu kadar bir adamı öldüremiyorsunuz ya. Püh size yazıklar olsun, ne diyeyim. Şu ana kadar her oynayışımda arkadaşlar ben bu PUBG'yi bir kere bile birinci olamamazlığım olmadı yani. Hep her oynayışımda birinci oldum şimdiye kadar. Yani o derece proyum <laughs> arkadaşlar.
Kimse var mı? Yok. 5 kişi kaldı geriye de. Aha. Adam değilmiş. Motormuş ya, Allah kahretsin. Adam gibi duruyor. Oha, o ne lan? Drop atacaklar herhalde. 5 kişi kalmış zaten ya. Bu saatten sonra drop mu olur? Gerçi olur da kim alacak onu? <laughs> Vallahi ben çemberin içindeyim. Sıkıntı yok. Diğerleri düşünsün. Rakiplerin düşünsün. Çemberin içine girmeyin. Girmedilerse tabii. Şu taraflara bakalım. Yalnız var ya, hiç sevmediğim bir silah kullanıyorum ama yapacak bir şey yok. Mecbur olduğumdan. Hah, sonunda. Bak, istediğim silah türü buldum. Allah kahretmesin. Ne ses yapıyorum mal gibi ya. Tamam tamam. İstediğim silah buydu işte. Hop. Başka bir şey yok burada ya. Tüh, şansımıza sıçayım. Aha. Uuu, fena yakaladı. Ölmedi mi lan? Hah, öldü sonunda. Kaldı 4 kişi. Var mı lan arttıran? Var mı arttıran? Varsa söylesin ona göre. Halledelim. Oo, güzel şeyler varmış. Şakal ya. Hep arkadan geliyorsunuz ama. Ben abi içeceğimizi açalım. Tabi dolduramıyoruz. Daha fazla can gitmesi lazım. Şu eve de bir bakalım. Nasıl olsa çemberin içindeyiz daha. Ne yapmışlar lan bunlar böyle? Kutu gibi. <clears throat> Allah Allah. Hiçbir şey yok ya. Şuraya bak. Şuraya, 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 oraya değil ya. Allah Allah. Bu ne bomboş bir evdir ya. Bu ne biçim evdir arkadaş ya. O kadar evin içine girdik yani, bir tane yararlı bir şey çıkmaz mı ya? Bir evden bu kadar olmaz ya. Ne şanssızız arkadaş. Çık şuradan. Şu evden bir çık Allah'ını seversen.
Şu tarafa doğru gidelim. Kaldı son 3. Neredeler acaba onlar şimdi? Bak karşıma çıkana 100 tekme ona göre. Dikkat edin. Arkanızı kollayın yani ona göre. Kollamazsanız kötü olur. Temiz görünüyor etraf. Evet. O geriye kalan 3 kişi ortalıkta yok. Bir tanesi bile ortalıkta yok. Şu hale bak. Lan çember daraldı zaten. Nasıl ortalıkta yoksunuz ya? Allah aşkına. Evet. Şu an çıkışı bulamıyoruz. Çok güzel. <laughs> Lan eve girdik çıkamıyoruz şimdi, iyi mi? Dur şunu da alabilirsem. Aa, yanlış şey aldım be. Tamam geri aldık da. Şuradan bir çıkabilirsek. Sonunda buldum. Birisi korna mı öttürüyor lan? Resmen birisi korna öttürdü ha. Arkadan sıkıyor. Vay anasını satayım. Uuu. La kahretsin be. İlk defa öldük be. Vay arkadaş, arkadan yakaladı beni. Fena da vurdu ha. İlk defa arkadaşlar dördüncü bitirdim oyunu. İlk defa yani. Bu da videoyu çekince oldu işte. Şans. Tüh. O adamı öldürseydim birinci bitirirdim ben ama. Arkadan çok pis yakaladı beni. Oyunda biraz mallık oldu. Ondan da biraz etkiledi ama. Dua etsin ama bir dahakisine inşallah birinci olacağız. <laughs> Arkadaşlar diyorum ben sizlere. Şimdilik benden bu